Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yöresel tariflerden Kahramanmaraş'ın sömelek köftesi tarifini paylaşacağız. Oldukça lezzetli bu tarifi denemenizi tavsiye ederiz. Lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Geniş bir kaseye bir su bardağı köftelik bulgur, bir su bardağı sıcak su ekliyoruz. Üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz 15 dakika. Daha sonra üzerine yarım su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta, yarım yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı tuz, 200 gram kıyma et ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra elimizi ara ara ıslatarak şekil veriyoruz. Tencereye yeteri kadar su alıp suyu kaynamaya bırakıyoruz. Yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyoruz ve hazırladığımız köfteleri suda haşlamaya bırakıyoruz. Yaklaşık 12-15 dakika arası köftelerimizi haşlıyoruz. Daha sonra başka bir tavada 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. 1 yemek kaşığı salça ekleyip kavuruyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı nane ekliyoruz. Yarım su bardağı su ekleyip karıştırıyoruz ve hazırladığımız köfteleri bu sosta karıştırarak 1-2 dakika pişiriyoruz. Sömelek köftelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.